Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, tüyler hızla çıkmaya başladı. Ee, dün attığım videoyu gördünüz. Bak dün tüyleri, kuyruk tüyleri daha kısaydı. Bak bir günde ne kadar büyüdü kuyruk tüyleri. İşte arkadaşlar, kuyruk tüyleri bir günde ne kadar büyüdü. Dünkü videoya nasıl bakın. Elimden geldiğince her gün video atmaya çalıştım. Hmm, bu e, kuşçudan aldığım tüy çıkarıcı vitamin hap, vitamin, e, sıvı vitaminler. Bakın arkadaşlar, kuyruğuna bakın. Görüyor musunuz? Çıkıyor. Hiçbir tane tüy yoktu kuyruğunda bunun. Dün bunun yarısı kadarıydı. Dünkü videoya bakın. İşte karganın tüyleri büyüyor. Maşallah. Evet.
Hiç gerçekten
Ee, sıcaktan kendi kendine bit üretirmiş. Ee, bir de bit spreyi alın.
Bunları edinmek
Kuşçularda tüy çıkarıcı vitamin hap var. Hatta şey vitamin, e, sıvı vitamin var. Damlatıyorsunuz suyuna.
inanmam.
Üzerinde zaten tüy çıkarıcı diye yazıyor. İki tane veriyorlar. Biri multivitamin, biri de tüy çıkarıcı vitamin. E, B vitamini. E, ve
Doğru olsa bile öyle.
inanın bir hafta sürmeden tüyleri çıkmaya başlıyor. Çok fark ediyor. E, tüyleri çıkmaya başladı. Gerçekten e, inanılmaz. Hızlı çıkıyor tüylere. Bak kuyruğunun tüylerine bak. Bak yarın bu, tüy, bu kuyruğun tüyü iki katına çıkacak yarına kadar. Her gün suyu, suyu bittikçe vitaminli su yapıp e, beşer damla damlatıyorum kabına, kabındaki suya. Hatta iki tane kap var. Biri dışarıda yürürken içiyor, biri içerideyken, kafesin içinde dinlenirken içiyor. İkisinde de şeyli, ilaçlı su hazırlamışım, vitaminle.
Geniş bantlı gürültü azaltma istiyorum. Bunu dinletmeyin bana.
Neşesi yerinde.
Sesle konuşup normalde adam çalışan ilacın etkisini zamanla yitirecekmiş.
Kızgın. Kızgın.
Ama yirmi beş dakika sonra.
Güzel kızgın. Akıllı kızgın. Az önce karnı doydu arkadaşlar.
Ne yapıyor orada öyle?
Yani
Meyve suyu içiyor. Ona zaman tanı.
yerinden e,
Elbette time.
yedirdikten sonra video çekme aklıma geldi inan ki. Yerken çektirirdim yoksa size. Şurada terasta e, kendi evinin terasında yemeğini yedi.
Öndeki şu sarı kabın içine koyduğum gibi e, kedi maması. Kedi maması e, marketlerde satılan e, kedi maması kuzulu ve şeyli etli, dana etli kedi maması var. Marketlere satılan. O bunlara çok iyi geliyor. Çok besleyici geliyor. Bu kuşçularda satılan ya da bu sokaklarda bazı esnafların sattığı marketlerde e, normal ki, şey marketlerde değil, normal esnafların satıyor bazı kedi şey kedi maması. E, onlardan ziyade bu e, marketlerde satılan marka kedi mamalarını daha çok seviyor e, kuşlar. Şuradan arkadaş. Ben kullandığım kedi maması benim kullandığım kedi maması bu arkadaşlar. Ee, kuzu etli jungle, orman işte kedi maması. Buna bayılıyor. Bakın hatta şimdi vereyim. Kuzgun, al bakayım bir tane. Karnı tok ama tok olduğu halde yine alır. Bak tok olduğu halde yine alıyor. Seviyor yani bunu. Bundan bir yemeğe on on beş tanesini yiyor. <laughs> Kameraya hala alışamadı tam olarak. Kamera olmasa dizimin dibine geliyor. Seni güzel kuzgun. Benim kargam çok güzel bir kargaymış. Akıllı bir kargaymış bu karga. Severken ağzını açtı, ağzından düşürdü. Al. Al bakayım minik. Al bakayım karga. Al bakayım canım. Aferin. Aferin. Bak. Yedi. Kameraya alışamadı tam olarak ya. Bak oradan kedi kediye bakıyor. Kedi resmine. Bu bana göre yiyecek değil mi diye mi düşünüyor? Kedi resmi olmasaydı mıydı acaba? Karga resmi olsaydı orada keşke karga resmi koysalardı. Karga yüzde yüz benim yiyeceğimmiş diye daha çok yerdi belki. İnceliyor çünkü o, o paketten kendisine sürekli yem verdiğimi biliyor. Zeki zeki ya, çok zeki. Kuzgun. Gel. Gel kuzgun gel.
Sabah aynı saatte kalk, seni takip ediyor. Dünkü aynı saatte kalkmazsan <laughs> uyandırıyor seni. Bağırıyor yani e, şey kaldırmak için seni. Böyle şey bir tik haline getiriyor. Aynı saatte evden çık. Çıkacağın zaman sana bakıyor. Kapıdan çıkana kadar bakıyor sana. Çıkacağını tarif, ta, tahmin şey yapıyor yani. Anlıyor. Böyle hafızalıyor nasıl yapıyorsa. <clears throat> Kuzgun. Arkadaşlar karga hakkında her şeyi sorabilirsiniz. Ee, yani üç aydır ben de araştıra araştıra karganın en güzel yiyeceklerinden tut da her türlü hastalıklarına kadar ne gerekiyorsa hepsini öğrendim neredeyse ya. Karganın veterineri gibi bir şey oldum yani. Araştıra araştıra. Arkadaşlar, arkadaşlar karganın en sevdiği mama olarak, yani hazır mama olarak kedi mamasıdır. Kuzu etli ve ya da dana etli. Şu paketlerden, buna benzer paketlerden. Şeyden alın, mağazadan. Yani ne bileyim şoktan bilmem falan. Bu biraz daha kaliteli. Bu şunlar kaliteli, bunu seviyor. Diğer ucuzlardan daha kaliteli, bu seviyor bunu. Kargalar daha çok seviyor. En çok sevdiği zaten e, et yemekleri, yani et türleri, kedi maması, zepseleri de seviyor. Domates, kırmızı biberlere bayılıyor hele. Acı olmayacak yalnız. Büyük e, şey biberler, tatlı kırmızı biberler. Bunlar bayılıyor. Domatese bayılıyor. Domates çok seviyor domatesi. Bak tüylerini, yıpranan tüylerini kendisi çıkarıyor. Yerine yenisi çıkacak. Bak yıpranan tüylerini kendisi çıkarıyor. Yeni tüyleri çıkmaya başladı. Şu kanatlarının tüyleri çoğalmaya başladı. Bu bir hafta içinde oluyor bunlar. Ya bir haftada böyle üç dört santim büyüyor. Diyeceğim, diyeceğim yani üç dört santim büyüyor bir haftada. Ee, tabii ki orijinal halini alana kadar nereden baksan e, bir, bir buçuk ay veya iki ay bulur diye düşünüyorum ya. Bak tüyleri yemin ederim dünkü tüyler bunun yarısı kadarıydı. Kameradan biraz çekiniyor da. Kuzgun çekinme, kamera, kamera canım sana zarar vermez bu. Bu dünkü, dünkü çektiğim videoya bakın arkadaşlar, bunun yarısı kadardı yemin ediyorum ya. Gözümde gözüm. Orada daha önceki videosuna videoya bakın. Ee, bu ilacı almadan önceki, yani bu tüy çıkarıcı vitamin haplarını, vitamin sıvılarını, dam, damlalıkları yani almadan vermeden önce ki videolarıma bakın. Kuyruğu bir tane tüy yoktu kuyruğunda.
Ee, bir ya da bir buçuk ayda tüm tüylerini tamamlar diye düşünüyorum. Belki iki ayı bulabilir mi? Belki bulabilir. İki ay içinde uçar diye düşünüyorum inşallah. Mesela kanat, kanat, kanat tüyleri de büyüyor. Kanat tüyleri de büyüyor. Bir de şey e, bu bit spreyleri var. E, Bit, bire bit spreyleri. Onlardan da fıs yapıyorum günde bir defa. Şöyle göğsüne doğru. <clears throat> O da çok önemli. <clears throat> Ondan günde bir tane, haftada bir yetiyor dediler de ben günde bir tane fıs yapıyorum ya. Zaten beş yıl sürer, günde bir yapsam beş yılda bitmez. Daha güçlü olsun. Daha güçlü iyileşsin. Ben vücudunda hiçbir böcek görmedim. Yani bit, pire falan görmedim de. Olsun, ben yine de yapmasın, vücudu pire bit yapmasın diye sıkıyorum. E, çünkü bazen sıcak oluyor. Sıcak ortamlarda vücut e, tüyleri yıpranıyormuş. E, sıcaklardan yapıyormuş zaten bu pire bit. Vücut yapıyormuş. İlacını atacaksın ya, yapmasın diye. Vücudunun tüylerinin dökülmesi durdu ve tüylerinin çıkması arttı arkadaşlar. Bak şu, bakın şu kanatlarının üstü var ya, üstünde şu beyaz tüyler var ya, şu beyaz ufak noktacık var şu. İnanın orada kana eti görünüyordu. Önceki videoma bir bakın, önceki değil, onun önceki videoma. Geçen, geçen haftaki videolarıma bakın. Burada kanadın orada kemiği görünüyordu. Bak tüyleri çıkmaya başladı. Şimdi kemiği görünmüyor arkadaşlar. Sırf tüy maşallah. Kuyruğu sadece et görünüyordu kuyruğunda ya. Şimdi neşesi yerinde. Kameraya tam alışmadı sadece. Kuzgun. Güzel kuzgun. Bu kuzgun çok efendi bir kuzgun. Bu karga çok efendi bir karga. Ben bu kargayı çok seviyorum ya. Minik kargam benim. Minik kuşum. Sana ben zarar verir miyim? Bu kamera. Kamera sana zarar vermez ya. Aferin kargaya. Aferin, aferin tatlı karga. Çok tatlı. Bak en kızdığı anda bile parmağını ısırmıyor arkadaşlar. Benim ısırmıyor yani, bilmiyorum. En kızgın anında bile elini çekmeyin. Çekerseniz ısırır. En ne kadar kızarsa kızsın size, parmağınızı götürün ağzına verin. Asla ısırmaz. Ve ondan sonra sizin ona güvendiğinizi anlıyor ve kızsa bile kız, ısırmıyor. Kızsa bile parmağınızı götürün, ısırmak yerine kafasını geri çeviriyor. Ya da kaçıyor ısırmamak için. Ama yeni birisi yaklaşsın hemen ısırır parmağını. Çenesi güçlendi ya maşallah. Isırsın yemin ederim var ya, kan çıkaracak derecede çenesi kakası.
Çünkü en son bu ben yani üzerine gitmeseydim böyle, yani kaçma, kaçmadığım için parmağımı ısırmaya çalıştığı halde daha da çok parmağımı ağzına götürdüğüm için ısırmayı kesti. Yoksa çektiğin sürece sürekli ısırıyordu. En son ısırdığında şey yaptı, böyle kan geldi ya, ne şey yaptı, dondu parmağımda. Kıstırdı, bayağı bir şey baskı yapıyor çenesi. Ne kadar kızarsa kızsın, parmağınızı ağzına verin, hiç ısırmaz. Ben bu kargayı çok seviyorum. Güzel kargam. Kızgın. Kızgın çıktı. Efendi bir kızgın ya. Ağır abi bu ya. Mama vereyim mi? Gel iki tane daha vereyim. Karnın tok ama atıştı. Gel. Al bakayım. Kızgın. Bak. Yerde senin gözle göremeyeceğin kadar neredeyse küçük bir parça koy. Onu takip ediyor, görüyor. Geliyor, onu alıyor. Yiyecekse yiyor yani. Aferin kızgına. Bak birini de ağzına aldı. Onu da yedi. Ya arada böyle atıştırmayı seviyor ya. Sık sık günde beş öğün yemek yiyor ya. Karga. Dur onu eğeyim bakayım, biri ne yapacak? İçinden yiyeceğini alacak mı? Şöyle eğeyim bakayım. İçinden ulaşmaya çalışıyorum. Yani amacını öğrenmek. İçinde yiyecekleri gördü. Şu anda.
Arkadaşlar videoyu çok uzatıp canınızı da sıkmak istemiyorum. Karga hakkında yani e, istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. E, elimden geldiğince yardımcı olurum. Hem de doğru bilgi olarak. Bak içinden bir tane aldı yiyecek. Bak içinden alıyor yiyecek. Görüyor musun? Gördünüz mü? Yani kutunun içine ulaşamadığı için kutuyu delmeye çalışıyordu az önce. İçine ulaştığı için şimdi delmeye çalışmaz diye düşünüyorum bakayım. Evet, çalışmıyor artık. Kutuyla uğraşmıyor. Çünkü kutunun içine ulaşabiliyor artık. Ulaşamazsa ulaşana kadar gelip uğraşır. Ulaşınca ellemiyor bak. Kuzgun. Gel. Tüyleri çıksa yakışıklı olacak ya. Değil mi Kuzgun? Şimdi biraz çirkin ama tüyleri çıkınca yakışıklı olacak. Arkadaşlar ben karavanda besliyorum kargayı. Bana da bir nevi arkadaşlık etmiş oluyor. Geçen gün başıma bir iş geldi. Yemin ediyorum gülmekten ölürsün ya. Güler misin, ne yaparsın bilmiyorum. Ben karavanın içine geliyorum. İçeride kimse yok ama geldiğim zaman bir selam aleyküm diyorum karavanın içine. Ee, her zaman gelince böyle yani mekana gelince selam e, vermek sünnettir. Geçen gün dedim ki içeri geldim, selam, selam aleyküm dedim. Kargaya dedim ki ya dedim her gelişimde selam veriyorum. Bu kadar selam veriyorum. İnsan şey bir sefer dedim bir selam alır insan adam dedim ya. Hiç dedim bir sefer selam mı aldığın oldu mu sen dedim ya. Yani bir sefer aleyküm selam der insan dedim ya. Aynen böyle dedim. Gece rüyamda aynı onu dediğim gece rüyamda yine karavana geliyorum. Kapıda içeri selam aleyküm diyorum. Karga aleyküm selam diyor. Rüyamda yemin ediyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Deneyin, siz de belki rüyanızda görecek, görebilecek misiniz acaba? Yemin ediyorum rüyamda dedim ki selam aleyküm dedim. İçeri geldim. Karga aleyküm selam dedi, korktum. Rüyamda korktum ya. Bu karga konuşuyor dedim, korktum. Sonra e, gündüz selam vermeye korkuyorum. Aleyküm selam der diye korkuyorum. Yani insan tuhafına gider yani konuşsa bu karga. Kuş sonuçta. yetmiş kelime konuşuyor diyorlar aslında da. E, şimdi bu şey aşamasında böyle on bir çeşit değişik ses çıkarıyor yaptığın çoğu hareketlere göre. Bak bu sesini duydunuz mesela. Bak bu sesini duydunuz. Yapma diyor, bak yapma. Bunu, e, bu, bu hareketini sevmedim diyor bak. Çok değişik sesler var. E, kızdığı zaman da sert bağırıyor. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. E, yine her gün e, aklıma geldikçe video çekeceğim. E, cümleten hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.